Selamlar herkese. Mesleğe nasıl başladığımla başlayayım isterseniz. Ben 2002 Cumhuriyet Üniversitesi Radyo Televizyon mezunuyum. Tabii her işte bu bölümden mezun olan öğrenciler gibi ben de İstanbul'a geldim. İstanbul'da bu işi yapmak için İstanbul'da bu işi yapmak için birçok yerde çalıştım. Ya tabii hemen İstanbul'a gelince gidip işte bir gazetede ya da bir televizyonda çalışma fırsatı bulamadım. Sırasıyla gümüş fabrikasında çalıştım. Kitapçıda çalıştım. Sonra regülatör fabrikasında çalıştım. Bir gün kitap satarken Hürriyet'in eski muhabirlerinden Ergün Çolakoğlu ile tanıştım. Dedi sen de burada dedi zaman kaybediyorsun. Ne yapmam gerekiyor abi dedim. Dedi Hürriyet'in dedi istihbarat şefi var. Ara dedi. Ben dedi sizinle özel görüşmek istiyorum ama neden bahsedeceğini ya da ne için görüşeceğini söyleme dedi. Tamam dedim abi. Aradım. Celal Korkut'tu. Hala da çalışıyor. Hala Hürriyet İstihbarat'ın şefi. Aradım. Celal Bey dedim ben sizinle görüşmek istiyorum. Dedi ne için görüşeceksiniz? Dedim özel dedim. Bunu dedim yüz yüze konuşmamız gerekiyor. Tamam dedi. Gel dedi. İşte şu gün şu saatte görüşelim dedi. Gittim Hürriyet'in İkitelli'deki binasının kapısını çaldım. Dedim ben dedim bu işi yapmak istiyorum ve bu işi yapmak için dedim çeşitli yerlerden para kazanmaya çalışıyorum. Dedim bir an önce bu işi yapmak istiyorum. Tamam dedi. Hiç beklemiyordum aslında ama tamam dedi. Gel dedi işte haftada 2 gün bizimle birlikte burada takıl. Gittim. Haftada 2 gün gidiyorum. Diğer günler işte kitap satıyorum. Hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. O 2 gün boyunca en az 6 ay beni hiçbir yere göndermedi. Oturuyorum, ajans haberlerini baktırıyor. Haber nasıl yazılıyor bunu öğren diyor. Diyorum ki ben diyorum haberden daha ziyade fotoğraf çekmek istiyorum. Fotoğrafla uğraşmak istiyorum. Foto muhabiri olmak istiyorum. Hayır diyor, önce diyor haber nasıl yazılır onları oku diyor. Ajanstan gelen bütün haberleri, İstanbul haberlerini okutturdu bana. Ve bir gün beni çağırdı. Hiç beklemiyordum. Gel buraya dedi. Gittim yanına. Dedi burada dedi işte foto muhabiri abinle dedi işe gidiyorsun dedi. Tamam dedim. O zamanlar filmli makinem var tabii. Gittim. İlk gittiğim işte Filmler, 2 tane film harcamıştım, 36'lık film. Getirdim. İşte filmleri laboratuvara götürdüm. Filmleri yıkattı. Beyaz masaya koydu. Baktı falan. Ha dedi, tamam. Bunlar dedi bu ışık var. İkinci hafta başka biriyle, üçüncü hafta başka biriyle. Sonradan uzun süre bir zorunlu staj demeyeyim, gönüllü staj dönemi bitmiş oldu. Fakat Hürriyet'ten o dönemler bize ekmek çıkmadı maalesef. Yıllarca işte dergilerde, işte yerel gazete bazı yerlerde fotoğraf çektim, haber fotoğrafı çektim. Sonra Yeni Şafak gazetesinin adam yani foto muhabiri aradığını öğrendim ve onların kapısını çaldım. Bir süre orada çalıştım. Sonra Hürriyet'in kapısını tekrar çaldım. Yerel yani İstanbul için bir gazete çıkaracaklarını söylediler. 2007 senesiydi galiba. Ve o gazeteye kadrolu olarak başladım ve benim için bir dönüş noktası oldu artık. Sırasıyla Hürriyet'in diğer bölümlerinde de çalıştım. Ekonomisinden, işte fotoğraf servisinden, devrimcisine varana kadar birçok yerde çalıştım. Ve 2013'te Hürriyet macerası sonlandı. Sonrasında işte uluslararası bir haber ajansıyla çalışmaya devam ettim. Hala da ediyorum. Bu meslekte birçok şey yaşadım, birçok şey gördüm. Bu işi 15 senedir profesyonel olarak yaptığımı hesaba katarsam, Türkiye'nin son 15 yılını aslında bir anlamda tanıklık etmişim. Birkaç belki büyük olay vardır tanıklık etmedim. Örneğin işte Van depremi, ameliyat olmuştum o dönemde ve şanssız bir döneme denk gelmişti. Bunlardan bir tanesi şüphesiz Reyhanlı patlamasıdır. 2013 yılında bir cumartesi günüydü. Mısır Konsolosluğu'nda röportaja gittim ve birden büyük bir haber. İşte Reyhanlı'da patlama. İlk başta tabii ajansların geçtiği fotoğraflara, habere bakarsanız ölen insanların sayısı 2 iken 5'e yükseldi, 5 iken 10'a yükseldi ve bu rakam gittikçe arttı. Tabii iş sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da büyük bir iş haline geldi. Akşam haber müdürünü aradık. İşte gitmemiz gerekiyor, orada olmamız gerekiyor dedik. Tamam dedi, bir bakalım. Önce Hatay'a bir uçak bileti bakmaya çalıştık, bulamadık. Adana'ya gittik. Yanımda bir muhabir arkadaşımla birlikte Adana'dan araç kiraladık. Gecenin bir vakti düştük yollara. Yanılmıyorsam gece saat 2 gibi Reyhanlı'ya varmıştık. Gittiğimizde İncin top oynuyor. İki tane farklı yerde patlama olmuş. Patlamaya dair işaretler var. İşte binaların yıkıntılarından vesaire orada bir patlama olduğunu anlıyorsunuz ama olay yerinde ne bir polis var, ne de çevrelenmiş, işte bariyer çekilmiş bir nokta var. Hiçbir şey yok. Bir cadde boyunca biz geceleyin dolaşıyoruz muhabir arkadaşla. Kimse yok, sokaklar bomboş ve çektik. Yani o boş halini çektik en azından geceleyin dedik. Hani kafamda şey olarak düşünüyorum. İşte iş bitti. İşin bitmesiyle işte biz de bir nefes alalım. Arabaya gidelim. Bütün gece uyumamışız. Arabada dinlenelim dedim. Sabaha karşıydı. Sabah 5 gibi falan işte arabaya bindik. Patlama yerinin bir 50 metre alt tarafında aracın içinde uyuyoruz. 2 saat dinleneceğiz hepi topu. Gözümü bir açtım. Her yerde polis, kalabalık insanlar, itfaiye araçları, işte bir sürekli işte bir siren sesleri. Ne olduğunu anlayamadım. Kalktım. Geceleyin o dolaştığım sokaklara girmem mümkün değil. Bırakın onu yani bariyerin ötesine bile geçemiyorum. Aşamıyorum. Tamam geceleyin birkaç kare fotoğraf çektim fakat gündüze dair hiçbir şey yok. Yani bir şekilde çekmem gerekiyor. Aradan dereden gittik. İşte bir şeyler çekmeye çalıştım. Fotoğraf çıkartmaya çalıştım. Sonra ikinci patlamanın olduğu yere gittim ki gitmek çok zordu gerçekten. Geceleyin bitti dediğimiz iş aslında bir baktık yeni başlıyormuş. Yanılmıyorsam ikinci gündü. Patlamanın olduğu günden sonraki gündü. Bir haber geldi, dediler işte Rogar Çukuru'nda cenaze var. Kimse inanmadı tabii. Çünkü Rogar kapağı kapalı. Nasıl olur? Yani orada nasıl bir cenaze çıkabilir? Bekledik. Tabii bir kargaşalı bekleyiş. İnsanlar sinirlerini gazetecilerden çıkartmaya çalışıyor. Biz de nasibimizi aldık tabii. Çok değil, yarım saat sonra arama kurtarma ekipleri gerçekten Rogar'dan cansız insan bedeni çıkarttılar. Şaştık kaldık, nasıl olur? Nasıl böyle bir şey yapılır diye. Sonradan öğrendik ki aslında o patlama esnasıyla Rogar kapağı havaya fırlıyor. İçine telaşla kaçan insan düşüyor ve üstüne rögar kapağı kapatılıyor. Oradan bir ders çıkartmaya çalıştım. Yani bu meslekte her gittiğiniz iş aslında bir tecrübe ve tecrübeye bağlı olarak da Daha iyi ilerlemeniz için bir örnek. Anladık ki hiçbir işi hafife almamak gerekiyor. Olay yerini terk etmemek gerekiyor. Hani uykusuzluktan ölseniz de hiçbir şekilde gözünüzü kapatmamanız gerekiyor. Belki daha iyi fotoğraflar çıkabilirdi. Belki o arama kurtarma ekiplerinin geldiği anda daha iyi fotoğraflar olabilirdi ki keza öyleydi. Başka arkadaşların fotoğraflarına baktığımızda bunu da görmüş olduk. Bu böyle bir hikayeydi. Oradan çıkardığım ders ne diye sorarsanız kesinlikle işinizi bırakmayacaksınız. Son dakikasına varana kadar olay yerini terk etmeyeceksiniz.